Basıyor mu işe devam ediyor? Yemeğe falan. Normalde bastı da kapat. Bas hadi oğlum bas. bas ya? <laughs> Aris. Gel aç kapıyı aç aç. Ay şuraya ay şuraya bak bak kapıya kapıya aç gel. Gel gel gel. Kapıyı aç oğlum aç kapıyı. Aç da bineyim. Kapıyı aç. Evet. Ares kapıyı aç oğlum. <laughs> Aris, kapıyı aç şu <laughs> kapıyı bir açsa bir şey. Evet tabii ki de Çek onu suyu kavara ya. Kaplar çektim. Üç zordan Tamam. Geliyor. Hiç yok. Açılır mı, mı geldiği zaman? zaman. O <laughs> İşten düğmeye mi bastı. Yok anahtar elindeydi. Ben direksiyona geçene kadar bastık. Kaçar. Ama kaçar. çocuğa gelmesin yani. Ya tamam yeter. Tamam. tamam. Tamam tamam girseniz acaba hemen açtık. Tamam da durm oldu dönüyor. Tamam. tamam. Ya, açılmıyor? Ben, işte. Tamam, ben ona diyorum. Şuradan gelip fır fır. Bakın arkadaşlar. Şuradan girin. Şuradan Çocuğu atalım. Ya hazet kabını boşaltsın. Tamam da lan eder açın Oğlum tamam. Tamam anne Anahtarı al. Anahtarı al. Kilidi anahtarı.